Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bugün İstanbul Yeni Havalimanı'nda bir gece konaklamanın maliyetini beraberce bir göreceğiz. İstanbul Havalimanı'na uluslararası tarafına artık Sleepod uygulaması geldi. Bu Sleepod uyku kapsülü ve dünyanın birçok yerinde aslında bu uygulama var. Benzerleri daha doğrusu var. Bugün hem ona biraz bakacağız hem de sadece Sleepod değil, işte otelde konaklama, ücretsiz uyku dinlenme alanlarında vakit geçirme. Diyelim ki uçağınız sekiz dokuz saat, on saat attım bu arada rotar yaptı ya da bir arada uçuşunuz var, bir geçiş uçuşunuz var, beklemek zorundasınız. Otelin dışına çıkmayayım, burada yer içerim, ondan sonra vakit geçiririm, dinlenirim, uyurum, uyanırım, otelde yatabilirim diyebilirsiniz. Peki İstanbul Havalimanı size neler veriyor ve bunu kaç liraya veriyor? Bunların hepsine bakalım. Yalnız önce şunu söyleyeceğim. Döviz lobisi arkadaşlar, aman diyeyim. Fiyatlar euro, dolar olabilir. Burası uluslararası bir alan. Buradan Erzurum'a, Ankara'ya, şuraya buraya gitmiyoruz. O yüzden T L değil, euro, dolar olarak düşünebilirsiniz. Yani birim fiyatı düşünün. Buraya gelen Hans beş bin euro maaş alıyorsa ona göre euro ödüyor. Ya da John Amerikalı kaç bin dolar maaş alıyorsa ona göre ödüyor. Siz de bir Türk olarak uluslararası uçuşlarda tabii ki bunlara maalesef ayak uyduracaksınız. O yüzden bunları böyle düşünelim. Ne olur ne olmaz. Bu döviz lobisi arkadaşlar hemen gelip çeşitli yazıyor. Uyarayım dedim. Önce şöyle güzelce bir gidelim. Bir hem Sleepod'ları görelim. Yeni uyku kapsüllerini. Arkasından otelimize bakalım. Sonra da nerede ücretsiz dinlenebiliriz, neler yapabiliriz, havaalanı bizlere neler veriyormuş. Buyursunlar efendim, uçuştan önce nasıl dinleneceğiz görelim. Efendim şimdi havaalanında önce iga Lounge'dan başlayalım. iga dinlenme alanlarına ilk vereceğimiz örnek olsun. Neden iga Lounge? Çünkü herhangi bir havayoluyla uçma zorunluluğunuz yok. Ortak bir yer burası, ortak bir lounge burası. İçinde yiyecek, içecek, alkollü, alkolsüz içecekler, çeşitli yiyecekler, dinlenme alanları, duş imkanı, çocuklar için ayrı bir alan, internet vesaire gibi bilgisayarlar, toplantı odaları vesaire vesaire bir sürü imkan var. Buraya giriş ücretlerini birazdan içeride göstereceğim, onları size anlatacağım. Genel olarak şöyle bir toparlayacağız. Önce buradan bir başlayalım, burayı bir görün. Çeşitli imkanları göstereyim size havaalanına geldiğinizde nerede, ne kadara, ne yapabilirim aklınızda bulunsun. Buyursunlar. Efendim şimdi iga Lounge'ın içine girdik. Birincisi buraya girmek için ne yapmanız gerekiyor, ne ödemeniz gerekiyor? Yıllık üye olmak istiyorsanız eğer yıllık iki yüz doksan dokuz eurodan başlayan paketleri var. Bunu bir kere alıyorsunuz, yılda istediğiniz kadar zaten girip çıkabiliyorsunuz uçuş yapacağınız zaman. Ben almak istemiyorum, her geldiğimde bir ödeyeyim gireyim diyorsanız eğer elli euro artı K D V kişi başı. Bazı hava yollarının, kapıda zaten bir tabela var, bazı hava yollarının business class yolcusuysanız eğer ve belli bir e, bağlılık programına üyeyseniz, loyalty programına üyeyseniz eğer buradan faydalanabiliyorsunuz. Onun dışında bazı bankalar, ismini zikretmeyeyim şimdi, bazı bankalar var. Onların da size sunduğu avantajlar oluyor. Bunlardan birisini sağladınız ve geldiniz. Şimdi içeriye girdiniz. Alanlar zaten biliyorsunuz demin detay görüntülerde de gösterdiğimiz gibi bir sürü dinlenme alanı falan var. Ama diyorsunuz ki ben bir uyuyayım. Şöyle bir yatayım.
Buraya geliyorsunuz. Şöyle uzanıyorsunuz abicim. Oh, gayet de formu da güzelmiş yani. Yastığı mastığı falan var. Buraya eşyalarınızı koyuyorsunuz. Burada böyle yatıyorsunuz. Gayet iyi uyunur aslına bakarsanız. Altına da bavulunuzu falan koyabilirsiniz. Ya da girişe bavulunuzu kilitleyebilirsiniz. Ee, güvenli kutulara, o da olabilir. Nasıl isterseniz yani, gayet sizi burada kimse rahatsız etmez. Bir de şunlar da yalıtım sağlıyor. Konuştukça da bunu anlayabiliyorum. Buradan da bir yalıtım var yani. Mis. Efendim şimdi geldik Sleepod'lara. Sleepod'ları daha önce duymuş olabilirsiniz. Yaklaşık iki hafta önce gibi duyuruldu. Doğru muyum? İki hafta gibi. Yeni yani. Başlangıç fiyatı dokuz euroydu ama şimdi bir güncelleme yapılmış. Bu güncelleme ile beraber Sleepod'un sabah yediden akşam yediye kadar olan fiyatı altı euro. Saatlik fiyatlar bunlar tabi bu arada. Ee, akşam yediden sabah yediye kadar dokuz euro olarak belirlenmiş. İçinde bir tane yastık var bu arada ama siz battaniye, ilave yastık ya da yastık kılıfı isterseniz bu kiti de iki euroya veriyorlar size. Şimdi akıllardaki ilk soru. altı euro otuz altı lira kırk lira yapıyor. dokuz euro altmış lira, altmış T L'ye yakın bir şey yapıyor falan diyeceksiniz. Ama videonun başında söylediğim gibi burası uluslararası bir alan. Burada tüm dünyadan, Uzak Doğu'dan, Amerika'dan, Afrika'dan, Avrupa'dan bir sürü yerden gelen insanlar burayı hub olarak kullanıyorlar. Geçiş yeri olarak ya da buradan uçuyorlar. O yüzden burada uluslararası döviz çalışmak zorundasınız. Hiçbir şekilde nakit yok. Kredi kartı var, doğru muyum? Öyle paramla kardeşim falan diyemiyorsunuz. Çünkü şimdi diyeceksiniz ki nakit de para değil mi kardeşim, ama yok. Avrupa'da da Amerika'da birçok yerde nakit geçmez. Bu da buradan gelen gidenlerin kim kalmış, kim etmiş, kimliğiyle kredi kartı eşleşsin, bilgi olsun diye. Bunlar güvenlik için önemli şeyler. Bazı şeyleri böyle konuşuyoruz ediyoruz ama arkasını bilmiyoruz. O yüzden ben size bunları söyleyeyim dedim. İçeriye geçiyoruz. iga buraya değişik bir alan atamış. Neden atamış? Çünkü burası daha sessiz, daha sakin bir alan. O yüzden demişler ki buraya bunları kuralım, daha mantıklı olur. Bu arada hijyen gelecek aklınıza ama burada herkes uyuduktan sonra şurada gördüğünüz gibi kapıyı çalalım bakalım içeride kimse var mı? Merhabalar. Buradaki temizlik görevlisi hanımefendi temizlikleri yapıyor. Kolay gelsin. Bütün hepsini temizliyor. Ondan sonra hijyenini sağlıyor. Sonra siz tekrar geliyorsunuz. Öyle berber koltuğu gibi ha, kırptım böyle otur kalk hadi o otursun falan yok. Şimdi tek sayı olsun bu on bir, bu kaç? on iki, on üçe gidelim gel. Evet. Şimdi efendim Sleepod uyku kapsülü bu. Bu uyku kapsülüne yani iki metreden fazla boyu olan da rahat rahat girebilir. Hadi bakalım bismillah deneyelim. Arkaya doğru gidiyor. Vallahi klostrofobiniz varsa biraz sıkıntı olabilir. Ben de öyle problem yok. Hatta şöyle kapatıyorsunuz üstünü. Delikleri falan da var. Delikleri de olduğu için aslına bakarsanız gayet iyi. Vallahi var ya, Tutankamon'un laneti gibi çıktım yellahitin içinden, <laughs> yemin ediyorum. Gerçekten. Merhaba, ben Tutankamon, lanetimle geldim. Şimdi şurada da el bagajınızı koyacağınız bir bölme var. Buraya da el bagajınızı koyuyorsunuz. Aynı zamanda şunları da gösterelim. Burada da bir priz var. Burada yine e, elektronik aletlerinizi şarj edebilirsiniz. Başka amaçla kullanabilirsiniz. Size özel bir alanda rahat rahat uyuyabileceğiniz, sizi kimsenin rahatsız etmeyeceği iki euroluk kit de bence alınabilir. Yani ben olsam alırdım. Çok büyük bir rakam değil. Başta da söylediğim gibi birim olarak düşünün, döviz olarak düşünmeyin. Kim kaç birim euro kazanıyorsa buraya dokuz euro ya da altı euro veriyor. Gece gündüz uygulaması da bence mantıklı olmuş. altı euro ve dokuz euro. Yani gayet güzel. Benim hoşuma gitti. iga Lounge ve de Sleepod'dan sonra bir de Yotel'e bakalım. Şimdi bu kara tarafı Yotel'in. Ee, kalacağınız otel kara tarafı çünkü neden? Pasaporttan önce. Bir de pasaporttan sonraki tarafı var. O taraf saatlik satılıyor, burası günlük satılıyor. Yani günlük kiralayabiliyorsunuz ya da saatlik kiralayabiliyorsunuz. Gelelim bakalım bize ne veriyor? Kaç liraya mal oluyor bir görelim efendim. Buyursunlar. Efendim şimdi iki uçuş arasında bir boşluğumuz var. Ve bunu değerlendireceğiz. Yatarak, dinlenerek ya da duş alarak değerlendireceğiz. Şöyle kartımızı hemen göstereyim size. Yotel'den çıkartamadığım kartımla hemen şöyle giriyorum. Buyurun odamıza girelim. Evet. Şimdi burası yirmi dokuz metrekare olan oda. Gayet ferah, rahat, mis. Şöyle güzel bir şey var. Ambiyans renkleri, bunu hemen size göstereyim. Şöyle değişiyor efendim bunlar. Modunuza göre. Artık uçuşunuz uzun, kısa, iyi, kötü falan. Nasıl geldiniz ya da nasıl gideceksiniz bilmiyorum. Şimdi burası bildiğimiz bir otel odası aslında. Baktığımızda kartımızı şuraya koyalım. Şöyle ufak ufak göstereyim size. Burada bir tane televizyonumuz var. Gördüğünüz gibi gayet büyük. Yani öyle ufak tefek değil. Gayet rahat izlenecek şekilde. Burası terminale bakıyor normalde ama gelen giden yolcular rahatsız olmasın diye burası böyle bir kapanmış, biraz daha rahat dinlensinler diye kapatmışlar burayı. Yoksa aşağıya kadar da güneşlik var aslında, kapatabiliyorsunuz. Burada bir çalışma alanı var. Bu çalışma alanında da prizler var. U S B'ler ve prizler her yerde kullanılmış. Bir de uluslararası bir yer ya. Gel. Meriç'im bak. Uluslararası yerlerde böyle şeylere dikkat etmek lazım. Bunlar güzel işler. Şimdi gittiğiniz yerlerde bazen priz bulamıyorsunuz. Sizin ülkenizin prizine göre. Bunlar da hepsi düşünülmüş. Bu universal dediğimiz uluslararası prizler burada var. U S B var. Işıklar var. Açıp kapatabiliyorsunuz. Telefonunuz burada. Şurada okuma ışığınız var yine aynı şekilde. Bu tarafta da yine bol bol priziniz ve de U S B'niz var. Bir de şöyle yatalım bakalım nasılmış ya.
Evet. Oo. Pofudikmiş ya, gayet güzelmiş. Vallahi hoşuma gitti. Şimdi peki burada bir gece konaklamanın ya da minimum dört saat konaklamanın fiyatı nedir? Hemen size söyleyeyim. Ortalaması doksan euro. dört saat konaklamanın. Neden? Çünkü tabii oteller biliyorsunuz böyle her yerde aynıdır. Boş oldukları zaman fiyat düşer, dolu oldukları zaman fiyat artar. Biraz daha o dengeyi sağlarlar. Kendi içlerinde böyle bir dinamikleri vardır. Burası da Yotel'de aynı şekilde çalışıyor. Uluslararası havaalanının içinde olduğu için. Yani siz dört saati ortalama doksan eurodan burada konaklayabilirsiniz. Bu fiyat dediğim gibi inebilir de çıkabilir de, yani artabilir de azalabilir de. Ama ve lakin bu otelde siz bir geceliği ortalama yüz kırk eurodan da kalabilirsiniz. Şimdi yüz kırk eurodan yine aynı şekilde azalabilir, çoğalabilir. Buraya bir bakalım gelelim. Efendim burası evimiz var, musluğumuz var. Gördüğünüz gibi bardaklar, şampuan setlerimiz var. Şöyle diş setleri, tıraş setleri falan gibi. Burada ayrı ayrı tuvaletimiz var. Şurada gördüğünüz gibi kış içinde oraya kalorifer düşünülmüş. Gayet güzel, hoş. Ferah bir de renkler falan gayet güzel yani. Şu taraftan açılıyormuş. Burası da duş alanı, gayet geniş. Yani öyle şey değil, ufak tefek falan değil. Yani baktığınızda bir gece konaklayacaksanız eğer yüz kırk euro havaalanının içinde olmanız, birimleri lütfen rakamları ve de euro gibi döviz şeylerini, birimlerini en başta söylediğim gibi düşünürseniz sevinirim. Aslında gayet mantıklı diyebiliriz. Yani sonuç itibariyle havaalanındasınız, uçak kaçırırsanız artık o sizin beceriksizliğiniz, ona ben bir şey diyemem. Ama bir geceliği yüz kırk eurodan dört saatte ortalama doksan eurodan burada konaklayabiliyorsunuz. Efendim burası da Nap Zone. İnsanlar uyuyor, o yüzden fazla sesli konuşmayayım dedim. Ee, ücretsiz. Yani gelip burada kendinize bir yer tutabilirsiniz. Hatta bazen olur ya böyle sana da tuttum hadi sen tuvalete git falan diye. Gayet de bol yer var aslına bakarsanız. Buraya da geliyorsunuz böyle burada yerinizi buluyorsunuz. Mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. İstediğiniz kadar uyuyun. Kimse sizi kaldırmıyor. Yeter ki uçağınızı kaçırmayın. Burası da ücretsiz alanlardan bir tanesi. Mis. Evet efendim. İstanbul Havalimanı'nda bir gün geçirmek, konaklamak diyelim daha doğrusu. Bir gün konaklamak, bu saatler olabilir, gün olabilir. Farklı farklı opsiyonlarla göstereyim istedim. Fiyatları, imkanları hepsini görmüş olduğunuz detaylarıyla. Videoyu beğenmeyi ve de yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olun, çanı da açın efendim. En kısa zamanda yeni videoyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.